Nereden sıktı o? Hop. One shot, one kill. Oo, bomba mı attı o? Neredesin sen? Hop, headshot. Siz ne yapıyorsunuz burada? Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün Battlefield beş ile karşınızdayım. Oyuna geçmeden önce bir küçük hatırlatmam var. Eğer videoyu beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bana bu şekilde çok iyi destek olabilirsiniz ve desteğinize ihtiyacım var. Şimdiden teşekkürler diyorum ve oyuna geçiyorum. Evet, yine karlı dağlardayız. En sevdiğim haritalardan biri olduğunu söyleyemeyeceğim. Hatta sevmediğim haritalardan biri. Ama ayarlarız. Burada klasik. Şurada fightlar döner. Hızlıca oraya gidelim. Koşun gençler, koşun. Şimdi C'de buluşuruz. Karşı takım da C'ye gelir. Şuraya çıktı. Ben vurdum mu adamı? Yani öldürdüm mü anlamında. Vurdum da. Veya buraya çık. Buraya çıkması gerektiğini algılayana kadar uçaktan hoşlanmam. Çık kardeşim, çık çık çık. Dur. Kendini bırakmasaydın hani. Nereden sıktı o? Hop. One shot, one kill. Şuradakiler ya aşağı indi ya da öldüler. Bak şaka. Ya ama headshot'ı yiyince ölmen lazım ya. Bizim adammış. Şurası tedirgin ediyor biraz. Kesin adamlarla karşılaşacağım şimdi. La. Biraz panik yapmış olabilirim. Sıkıntı yok.
Niye hemen reload yaptım?
Ich habe ein Geschenk für Sie.
Oo, bomba mı attı o? Gel kardeşim gidelim şuradan. Aa, bizim adam öldürdü zannettim. Neredesin sen? Elim otomatik reload'a gidiyor. Bunun sıkıntısını... Güzel. Var mı beni kaldıran? Yok. Fena başlamadık. Şu adam bizim adammış. Adam uçağa sıkıyor. Bir de güneşe sık. Aa. <laughs> Çok az vuruyor. Mesafe artınca hasar çok düşüyor. Görmüyorum da. Aa. Hop, headshot. Kardeşim. Sağımda da adam var. Kaçamadım. Belki biri kaldırır. Hiç kimse mi medik oynamıyor? Ben olsam sıkılırım mesela böyle sürekli uçağın içinde. Hiç de vuramadı.
Dibinizdeymiş ya adam. Hadi bir tane medik olsun sağda solda. Takım arkadaşım da yok. Mediğe mi geçsem acaba? Medikleri de çok az oynadığım için silahlarına alışık değilim ya. Hadi bir deneyelim. Pompalı mı bu? Bak, bak, bak. Reload'u çok yavaş, reload'u çok yavaş. Vay çakal Carlos. Siz ne yapıyorsunuz burada? <laughs> Biri medik alsın benden başka. Karşı takım da tam takım, tamam. Bir an fazla geldim. Bırakma kendini.
Ich werfe eine Rauchgranate. Hier, das bringt dich wieder auf die Beine.
Rastgele sıktım ama. Ben gitme dur. Adamın kayarken yakalayamadım. Var mı başka medik?
Sanitäter, ich sterbe.
Gelmeyecekler. Ama iyiyiz ha, on iki kilimiz var. Bizim uçaklı da sıkılırız mıkılırız de, sıkılırsın dedik ama. Adam yirmi yedi kildi.
Erste Hilfe, Soldat.
Geliyorum, bırakma kendini.
Ich flick dich zusammen.
Uuu, çok açıktayım, çok açıktayım, çok açıktayım. Kur baskıyı, kur baskıyı.
Hier, Erste Hilfe.
Ver heal'ını. Canım bir bir. Bildiğin bir. Lan.
What the fuck is going on? Var mı gelen? Tabii ki de yok. Medya ilk defa oynadığım için seri başarı geliyor. Kombatta değil hadi. Lan kalkıyor. Kombattaymış. Hmm, şu aşağıda adamı gördüm de.
Da bist du ja wieder. Ich bin bei dir, Soldat.
Hadi vurama vurama vurama. Çekil. Bu smoke'muş. Oraya niye smoke attığımla ilgili hiçbir fikrim yok. Bak. Geldim kardeşim, dur.
Willkommen zurück, Soldat.
Biraz da biz mediklik yapalım. Sürekli mediklik beklemeyeceksin.
Erste Hilfe, hier.
Yapıştır. Aha. Nereden sıkıyor görmüyor. Şuradan gelirler. Geldim kardeşim, dur.
Zum Glück hast du mich.
Sıkıyor.
Mich hat's erwischt. Brauche Sanitäter.
Kaldırmaz mısın tatlı çocuk? Unsittin.
Ich bin getroffen. Hilfe!
Unsittin. Şimdi bir şey derdim ama Unsittin. Ya biz burayı aldık artık, burası birazcık sıkıcı olmaya başladı.
Da, Erste Hilfe für dich. Ganz ruhig, das wird schon wieder.
Bak senin yüzünden öleceğim şimdi. Ben gidiyorum ya buradan. Gerçi hiçbir yerde de adam yok ki. Biz burayı tutarız kardeş.
Bir sinsilik yapar vurup kaçarım dedim ama.
Hier, Erste Hilfe schadet nicht.
Ahlaksız adamlar.
Sanitäter!
Ya Hunsittin. Sonunda be kardeşim.
Ich brauche Hilfe!
Hunsittin'i aldılar. Nereye gidelim? Bu adamlar da bayağı kötüymüş ya. B'den gidelim bari. Kardeşim niye bu kadar uzağa attın? Aha, A'yı kaptırıyorsun.
Ja, Erste Hilfe für dich.
Al.
Halt still, ich bin ja da. Gut, dass es Ärzte gibt.
Diğerini de nasıl vuramadım onu da anlamadım. Tam buraya kimse gelemez. Kaptırdık zaten. Kim, doğru düzgün bizi öldüremiyor. En çok ben öldüm herhalde. Evet, on kere ölmüşüm bak. Hunsittin öyle bir yere oturmuşsun ki yanına gelemiyorsun.
Damit kommst du wieder auf die Beine.
Hemen şöyle bir seni kendine getirelim. Aha. Geldim geldim. Kendini bırakma.
Keine Sorge, ich helfe dir.
Kalk hadi kalk. Bu çok uzaktan Medin silahının hiçbir işe yarayacağını düşünmüyorum. Allah Allah Allah. Ne yaptın? Neyse, puan olarak kastık en azından. E, oynadığım en tek taraflı oyunlardan biridir herhalde. Ben gene Hunsittin'e gidiyorum. Kendini bırakmasaydın hemen.
Hier, Erste Hilfe.
Adam ne biçim yatmış yere. Şuradan geçmez misin?
Geliyor. Kaldırıyorlarmış.
Hier, Erste Hilfe schadet nicht.
Şu arkadaşlarımıza bir yardım. Hadi Hunsittin, sana da yardım.
Halt still, das haben wir gleich.
Niye bıraktın kendini be oğlum? Hiçbir şey saymadı ya bana. O kadar geldik vurduk. Birileri var ama. Bana niye sıkıyorsun?
Erste Hilfe!
Şimdi bir şey diyeceğim. Olsun olsun. Puanımız güzel. Zaten oyunda bitti sayılır. Hem win hem güzel puan. Fena olmayan kill. Medic olunca birazcık da yardıma odaklanmak gerekiyor ya. O yüzden de böyle oldu tabii. Artık şu uçağı biri indirsin ya.
Ja, Erste Hilfe für dich.
Al Hunsittin. beş kaldı. Ben kimseyi göremeden büyük ihtimalle gidecek. bir ve medik olarak ilk medik olarak ilk winim bile olabilir gerçekten. Hiç medik oynadığımı hatırlamıyorum bu oyundayken. Skor tablosuna bakalım. altmış dört kill var adamın uçakla. Kimse sıkmamış adamı. Ve Hunsittin liderliğinde en iyi ekip. Umarım izlerken beğenmiş, keyif almışsınızdır arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Çanı da açın ki tüm videolardan haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.